Yatırım Finansman.
Yatırım Finansman Direktörü Doktor Nuri Sevgen. Günaydın Nuri Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın. Sizler de hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk. Değerli Sevgen.
Barış Esen olmayınca tam vaktinde bağlanıyoruz vallahi. Süper. Teşekkürler Berfin Hanım.
Estağfurullah. <laughs> Ben teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi Nuri Bey, dünkü kırmızı tabloyu konuşarak başlayalım tabii ki isterseniz.
Dünyadaki kırmızı biz, bizde bizde son dakika yeşillendi.
Dünyadaki bizde evet. Hatta onu da soralım. E, isterseniz işin o tarafıyla başlayalım. Biz neden pozitifte artıda kapattık dün? E, ne ayrıştırdı bizi?
E, dünya da arttı kapattı. Amerika da arttı kapattı baktığın zaman. Yani dün Asya tarafı zaten biz açılmadan önce kapanmış oluyordu. Onlar zaten büyük eksilerle kapandılar. E, Amerika tarafında sert satışlarla future'larda yüzde altı ile sabah uyandığımda gördüm. E, eksi yüzde altıydı. Sonra gün içerisinde e, Nasdaq özellikle artıya geçti. E, S and P'de sert alışlar geldi. Türkiye'de ciddi bir eksiden döndü. Yani dokuz bin seviyesine kadar geri çekilen e, endeks yüz, dokuz bin dört yüz seviyesi civarından kapandı. E, tabii yani biz hani düşmedik değil, aslında Amerika borsalarına doğal olarak beraber hareket ettik desek yanlış olmaz. Bu arada küçük bir not düşmek istiyorum. Sabah da konuşuldu. Hani Türkiye'ye e, gümrük tarifeleri yüzde onda tutuldu. E, işte özellikle Avrupa ülkeleri Türkiye'de üretim yapacak, onun üzerinden satış yapacak falan. Güzel teoriler bunlar. Umarım olur. Ama bir şey unutuluyor. E, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda en çok konuşulan konulardan biriydi. E, ben de o dönemlerde çok şahit oldum. Özellikle tekstil sektörü Türkiye'de çok daha hakim bir sektördü. Amerika'ya daha çok ihracat yapalım, daha çok ihracat yapalım diyorlardı. Amerika'nın kotalarına takılıyorlardı. Amerika'nın kotaları var. Amerika'nın her ülkeye uyguladığı ithalat kotaları var. Bundan kimse bahsetmiyor. Yani Türkiye diyelim ki işte Portekiz'i, ne bileyim Almanya'sı, şusu busu bilmiyorum. Geldiler Türkiye'de üretim yaptılar. Buradan satış yapacaklar diyelim. Türkiye'nin Amerika'ya yapacağı ithalat kotası var. Yani yapacağınız ihracat sınırlı. Amerika bu kotaları arttırmadan belli bir ürünü belli bir miktarın üzerine satamazsınız. Velev ki kaldırdı diyelim. Çin de geldi Türkiye'de üretim yaptı. E, Vietnam'a, Kamboçya'ya yüksek vergi koyan Amerika Türkiye'yi yüzde ondan yüzde yetmişe çıkaramaz mı? Yani o yüzden hani bunlar biraz e, tam anlaşılmayan şeyler. Amerika'nın şu anda yapmaya çalıştığı şey tamamen Çin'i kapatmak. Çin, Türk, Amerika'ya ithalat yapmasını engellemek. Çin'in dünyadaki o büyüyen gücünü durdurmaya çalışmak ve zorlamak. Yani bunu doğru anlamak lazım. O yüzden Türkiye evet yüzde onluk vergi avantajıyla, daha doğrusu gümrük tarifesi avantajıyla bir şekilde sen devam ediyorsun. Zaten Türkiye'nin Amerika ile dış satımında Amerika'nın lehine, Türkiye'nin aleyhine bir durum var. E yüzde on vermeyip ne yapacak ki Türkiye? <laughs> Yani öyle bir sıkıntısı yok ki Amerika'nın. O yüzden hani öyle uçuk ütopik şeyler şey aklıma getiriyor. Açın manaları, açın açın. Türkiye doğalgaz buldu gibi oluyor yani. Çok da gaza gelmemek lazım diye küçük bir not düşeyim burada.
Tabii yani gaza gelmemek uyarısı son derece doğru ama Amerika'da herhalde yani Türkiye şu anda bir dış ticaret fazlası vermediği için Amerika karşısında, yani Amerika bir tehdit olarak dış ticarette bir tehdit olarak görmüyor Türkiye'yi. Bazı şeylere de biraz daha fazla göz yumma ihtimali olabilir. O kotalarda değişmez işler değil. O kotaların da rakamları, hacimleri değişebilir. Umudu var iş dünyasında. Ee, yeni koşullara biraz daha hazırlıklı olmak lazım diye uyarılar yapıyorlar. Ee, yani bu, bu tarafı belki değerlendirilmesi gereken bir konu.
Evet. Doğru.
Bir avantaj geldi.
Bu konu önemli. Evet, bu önemli. Özellikle bazı sektörlerde borsadaki hareketliğin arkasında yatan sebeplerden biri de bu. Çünkü borsalar zaten öncesini satın alırlar. Ama sadece de hani böyle millet olarak çok fazla gaza gelmeyi seven bir milletiz. O yüzden yapmamak lazım. Onu anlatmaya çalışıyorum aslında. Yani biraz daha rasyonel bakmak lazım. Dün mesela Netanyahu ile Trump'ın basın toplantısı çok önemliydi. Ya bakın yüzyılın bence en önemli fotoğraflarından biri Netanyahu otururken sandalyesi tutan Trump fotoğrafıydı.
Aynen.
Ee, bu zaten çok net gösteriyor. Yani bölgenin kralı İsrail. Yani özellikle Suriye vesaireden sonra. Şimdi Türkiye'yi de doğal olarak dün Netanyahu'nun açıklamaları neydi? Trump zaten Sayın Cumhurbaşkanımızı övdü, övdü, övdü ve Türkiye'yi övdü. Netanyahu da evet biz Türkiye ile karşı karşıya gelmek istemiyoruz dedi. Çünkü özellikle Suriye'de iki tane üs bombalandı İsrail tarafından ve bunlar Türkiye'nin o üslere yerleşmesiyle ilgili bazı e, haberlerin olduğu üslerdi. E, bu noktada bakıldığı zaman hani Türkiye İsrail'e direkt diyalog kurmadı ama Amerika üzerinden diyalog kuruyormuş gibi görünüyor. Amerika diyor ki yani bak iki tane müttefiksiniz, iyi geçinin, benim de canımı sıkmayın diye mesaj veriyor bana sorarsanız. Yani bu bölgede İran asıl sorun. İran'a doğru bir e, harekat yapılacağı aşikar. E, Diego Garcia'ya deli gibi silah yiyor şu anda Amerika Hint Okyanusu'nda ki Irak'a saldırılar burada olmuş daha önce. O yüzden bu bölgede İran hedefken Türkiye'nin İsrail'le iyi geçinmesini isteyen bir Amerika var. Türkiye'nin de buradan belli çıkarımları ve kazanımları olacaktır elbette ki ama Amerika gibi ülkeler Türkiye'ye bir şey verirlerken, yani Türkiye'yi överlerken arkasından her zaman başka şeyler de çıkabiliyor. O yüzden ben her zaman şeytanın avukatlığını yapmayı seviyorum. Her zaman dipnot düşmek lazım diye düşünüyorum.
E, bu sadece şeytanın avukatlığı da değil. Yani kesinlikle şu yaşadıklarımıza kısa dönemde bakacak olursak, eğer onlar geleceğe ilişkin de sinyallerse, yani çok ciddi çalkantıların yaşandığı, haber akışlarıyla e, pek çok inişlerin çıkışların yaşandığı, her an her şeyin olabildiği bir süreci yaşıyoruz. Yani aslında bir tür bir kriz ortamı var e, benim görüşüm.
Var.
Bir kriz ortamı var. O kriz ortamında da e, kestirimlerde bulunmak çok zor. Belirsizliklerin arttığı bir süreç bu tabii.
İşte o belirsizlikte doğru okumak lazım. Paniğe kapılmamak lazım. Ne yapmaya çalıştıklarını anlamak lazım. Mesela Amerika Grönland'ı kesinlikle işgal edecek. Ya da bir şekilde satın alacak. Bu net. Yazın bir yere, bu net. Çünkü Amerika bunu daha önce de yaptı. Bakın bin dokuz yüz, e, bin dokuz yüzlerin başındaydı. Grönland'ın e, o dönemde kaşifleri, Danimarkalı kaşifleri Amerika ile bağlantısı var mı, kıtayla bağlantısı var mı diye özel kaşiflik yaptılar. Hatta buralarda ölenler oldu. Yani bölgeyi anlamaya falan çalıştılar. Amerika orada belli dönemde İkinci Dünya Savaşı'nda oralara işgal etti falan. Orası önemli. Arktik bölgeye baktığın zaman Grönland çok önemli. Bunu yazın bir kenara. Meksika Körfezi zaten kontrol altında. O yüzden yüzde on kotalar o yüzden oralara verildi. Güney Amerika'ya falan diye. Bir şekilde e, burada zaten e, Panama Boğazı kontrol altında. Yani e, jeostratejik anlamda çok önemli şeyler yapıyorlar. Çin'in özellikle Arktik bölge üzerinden ithalat yapmasını engellemeye çalışıyorlar. Biraz haritaya baktığında anlayabiliyorsunuz. Ve bölgemiz, yani bunlar bizi ilgilendiren, direkt ilgilendiren şeyler değil. Bizim bölgemizde de çok önemli şeyler oluyor. Ben hep ne diyorum? Güneye bakın. Yani kotalar falan filan bunlar önemli ama biz güneye bakın diyorum. Bak güney çok daha önemli. Yani oraya daha odaklanın. Amerika'daki olaylarla gelir geçer. Onlar farklı şeyler. Güneyimizde çok enteresan şeyler olabilir. Tedirginliğini hala taşıyorum. E, yabancı yatırımcı gözüyle bakmaya çalışıyorum. Ben yabancı yatırımcıyım. Türkiye'yi tanımıyorum. Açtım Türkiye nerede haritasına baktığım zaman direkt o güneyi görürüm. Doğal olarak yabancı yatırımcı da buradaki riskleri bertaraf etmek ister. Yani yabancı geliyor mu, gelmiyor mu, niye gelmeyecek, gelecek mi noktasında bunlar önemli. O yüzden Amerika'nın burada verdiği destek tabii ki önemli. Ama önümüzdeki dönem bu desteğin arkasında yatacak sonuçlara bakmak lazım. Bak resim iki bin birdeki o bir Mart tezkeresi öncesinde yaşananlar. O yüzden hep korkutur beni geçmişteki tecrübelerim.
Evet, çok doğru.
Şimdi baktığımız zaman da korku endeksi de sıçradı dün. İşte C D S'lerde de bir e, yüksel, yükselme var. Yani bu korkuları, endişeleri taşıyan yatırımcılara da nasıl bir strateji belirlemelerini önerirsiniz? Çünkü altın işte güvenli liman diye nitelendiriyoruz. O da, onda da bir düşüş gördük. E, nasıl, ne yapmalılar kısa vadede yatırımcı? E, yani kendisini korumaya almak için?
Şimdi yurt dışı piyasalarda e, dünkü hareketten sonra bugün baktığım kadarıyla future'larda bir miktar yükseliş var ama beklediğim kadar bir yükseliş değil. Hala orada bekleme süreci var. Net görmek istiyorlar. Demin de söylediğiniz yayınlarda da konuşuldu. doksan güne ertelenecek lafları dolaştı. E, Beyaz Saray danışmanlarının, Trump danışmanlarından biri ortaya attı. Sonra Beyaz Saray tarafından yalanlandı. E, şunu da bir küçük not düşeyim. Trump Amerika'da biliyorsunuz e, en büyük danışman olarak tuttuklarından biri Elon Musk. Hatta bakanlık benzeri bir şey verdi. Elon Musk piyasada özellikle kripto paralardaki yaptığı manipülasyonları hepimiz biliyoruz. Yani bu dünkü doksan gün olayı bile bence manipülasyon olabilir. Yani bu tür şeyler hiç yaşanmamış şeyler değil. Yani bu Elon Musk'ın yaptığı şeylerdir. Bunlar doğal olarak büyük oynamalar yapıyor. Yatırımcılara tavsiyem bu dönemlerde sakin kalmaları. Dün de söylemiştim. Düşen bıçak tutulmaz demiştim yayın öncesinde hatırlarsınız. Yani burada özellikle sert hareketler olacağı zamanlar izlemek lazım. Bugün e, piyasalar daha sakin ve olumlu başlayacak gibi görünüyor. Özellikle içeride olumlu haberler de var. Genel hava da çok kötü değil. Hatta grafikle isterseniz içeriği söyleyeyim. Sonra dışarıya dönelim müsaade ederseniz.
Tabii, tabii.
Ne oldu ne bitti.
Şimdi baktığınız zaman e, dünkü hareketimiz şuydu. Yani dün düşmedim dediğimiz hareket şuydu. Hatta bunu bakın biraz daha kısaltayım şöyle. Atıyorum mesela yirmi dakikalık grafik haline getirdiğim zaman görüyorsunuz bakın nasıl düştüğümüzü. Dünkü düştüğümüz çat diye böyle oldu. Gap'li açıldık. Bir anda dokuz bin seviyelerinden açıldık. Sonra yatay gittik. Ondan sonra yukarı doğru dönmeye başladık. Yani aslında düşmedik değil. Net bir şekilde düştük, sonra toparladık. Görüntü bu. Şimdi bu, bugün ne olacak noktasında dün işte hep söylediğim şey var. Topu bırakıyorsunuz, aşağı düşüyor, sonra sıçrıyor. Bir şekilde dengeyi dibi buluyor. Dibi herhalde dokuz binler seviyesinde buralarda buluyoruz gibi görünüyor. Ee, özellikle e, varlık fonu olduğunu tam biz kamu bankalarının alışlarında, kamu yatırım e, şirketlerinin alışları da burada etkili olmuş gibi görünüyor. E, buralar dokuz bin dört yüz seviyesi önemli. Dün tam o seviyeden kapandık. Bunun üzerinde kalacak mı kalmayacak mı? Eğer kalırsa şurada ortalamalar çok önemli. İlk ortalamamız dokuz bin yedi yüz, sonra dokuz bin sekiz yüz civarındaki şurada ortalamamız var. Buraların geçilmesi ancak yükseliş yönünde bir sinyal verir. Genelde böyle sert düşüşlerin arkasındaki yükselişten sonra yukarı gidip sonra yataya dönme eğilimi olur genelde. Benim tavsiyem, tam, tahminim bugün yukarıda muhtemelen şuralara, yani dokuz bin beş yüz seviyelerinin deneme olacak. Sonra yataya gireceğiz, dokuz bin dört yüz üzerinde kalıp kalmaya çalışacak. Sonra yavaş yavaş yukarı doğru eğilim yönünde bir hareket gözlemleriz diye düşünüyorum. Yani bu hareket böyle düştüğü gibi sert şekilde çıkacağını sanmıyorum. Bugün çok oynak senet bazlı hareketlerin yoğun olacağı bir gün olma ihtimali kuvvetli ve doğal olarak herkes yurt dışı piyasalardaki haber akışına bakacağız. Bakacak. Amerika'daki özellikle haber akışı, gelecek olan haberler çok önemli. E, burayı takip edeceğiz. dokuz bin dört yüz seviyesi de önemli. Bugün büyük ihtimal dokuz bin dört yüz üzerinde e, tutunup tutunmayacağını tahmin edeceğiz. Eğer tutunamazsa yeniden aşağı doğru bir eğilim olabilir ama bu eğilim bizi dokuz bine getirmez. Çünkü bakın dikkat ettiğiniz zaman daha önceki dip olan sekiz bin sekiz yüzü görmedik. sekiz bin sekiz yüzün daha yukarısında bir yerde dip yaptık. Yani dokuz binde. Bu da demektir ki dipler yükseliyor. Bugün yeniden eğer diyelim ki aşağı geldi, beklediğimiz gibi olmadı. Bu sefer yeni dibimiz muhtemelen şuralar dokuz bin iki yüzlerde olma ihtimali var. O yüzden yavaş yavaş diplerin yükseldiğini görüyoruz ama ne, ne yapması lazım yatırımcı? Ben yatırımcı olarak şöyle bakarım. Yani biz Türk yatırımcı şöyle en dipten alayım da falan diye bakar. En dipten aldığı zaman da gider burada satarsınız zaten. O yüzden gerek yok. Ben şu ortamların kırıldığını netleştirelim. Yukarı doğru döneceğine dair hikayeler otursun. Ondan sonra pozisyonunuzu büyütün. Ana uzun vadeli biriktireceğim diyenler için ona lafım yok ama kısa vadeli hareket edenler için ben şu ortalamaların oturması daha biraz sürecek gibi görünüyor. Yani Mayıs'ı bulabilir yukarı doğru hareketin başlaması eğer olacaksa. Genel grafikte içeride gördüğüm bu.
Ben aslında Brent'i de konuşalım istiyorum ama sizin başka sorunuz varsa.
Altını da e, belki biraz konuşmakta fayda var.
Evet.
Bu altın mesela bu belirsizliklerin arttığı dönemde altının yukarı doğru çıktığını gördük. Bir ara üç bin yüzleri falan da gördü. Üzerine doğru da eğilim olabilir beklentileri vardı. E, bir yandan da deniyor ki bu şimdi altı trilyon dolar buharlaşınca borsalarda e, Yani biraz da altın satmak durumunda olanlar oldu deniyor. Ne öngörürsünüz? Yani altın, petrol.
Doğru, doğru. Onun etkisi var. Yani margin call etkisinden kaynaklı satışlar vardı birinci sebep. İkinci sebep dolar endeksinde bir yukarı doğru hareket oldu dün. Onun etkisi var. Dolarla genelde ters korelasyondur. Üçüncüsü de Amerikan borsaları çok sert düşmüşken ve bunların içinde önemli değerli senetler de varken doğal olarak altında yatırım yapmak yerine altında güvenli limandan kaçayım tekrar yeniden hisse senetlerine döneyim diyen bir sürü yatırımcı da olmuştur Amerika'da muhtemelen. Bunların etkisi vardır. Çünkü Amerika'da sadece hisse senetleri düşünmemek lazım. Bunların üzerine yazılmış E T F'ler ve E T F'lerin E T F'leri var. E, borsa yatırım fonları demek istiyorum. Oralar çok daha komplike şeyler. Bundan kaynaklı üç bin doların altına geldik. Amerikan borsalarında belli bir yukarı doğru hareket netleşirse altın bir süre daha yatay gider gibi görünüyor. Altın yukarı doğru hareketini hızlandıracak şey dediğim gibi Amerikan borsasının yeniden risk ortaya çıkacağı yönünde beklentiler gibi görünüyor. Şu an dediğim gibi dün sert bir hareket oldu Amerika'da. O sert hareket topladı. Orada da bizimkine benzer bir durum var. Bugün mesela future'lar o kadar da abartılı yukarıda değil. Yani son birkaç günde yüzde yirmiye yakın düşen Amerikan borsalarındaki harekete rağmen dünkü dipten dönüşü saymayalım. Sıfırladık, nötrledik diyelim. Bugün yüzde birlik, yüzde ikilik civarında bir artı görüyorum future'larda. O yüzden hala orada önemli bir agresif hareket yok. Hala beklemedeler. Önümüzdeki dönem ne olacağını görmek istiyorlar. Bundan kaynaklı bir yeni pozisyonlar alınıyor. Yani o yüzden ben tahmin ediyorum, e, orada da hareket Mayıs, hatta belki Mayıs sonu doğru netleşebilir gibi görünüyor. Tabii Amerika'da çok ciddi çalkantılar var. Handoff toplantıları yapılıyor biliyorsunuz Amerika'da. E, meetingler yapılıyor. Trump'a karşı önemli tepkiler var. E, Trump bunların arkasına geçebilecek mi? Yani çünkü Amerika şu aşamada işsizlik sorunu yaşayan bir ülke değil. Dünyanın en düşük işsizlik oranına sahip bir ülke. Enflasyonu yüzde ikilere neredeyse getirmeyi başarmış bir ülke. Borç sorunu var diyorlar. Borcun sadece yüzde yirmi dördü yurt dışına. Geri kalanı içeride yani baktığınızda hani otuz beş trilyon dolar borç diyorlar ya. Bu Amerika'da yapmaya çalıştıkları şey biraz daha panikten karşılıyor ve Amerika'yı eski haline getirmek, yani işte ağır sanayiye getirmesi mümkün değil. Çünkü e, Amerika'da sanayi farklılaştı. Yani teknoloji sektörüne daha fazla yoğun akım veren bir yapı var. Mesela Nike örneğini verelim. Nike ne yapıyor? Çizimleri, dizaynları yapıyor. Ama burada asıl fikri üretip üretimi daha ucuz olduğu için Vietnam, Kamboçya gibi ülkelerde yaptırıyor. Siz buraya vergi koyuyorsunuz. Şimdi Nike gibi e, şeyleri de etkiliyorsunuz baktığınız zaman üreticileri. E, doğal olarak Amerika'ya Nike gelip Türkiye'de şey Amerika'da ürettirmeye çalışsanız aynı maliyette üretemeyecek. Nike'ın maliyeti atıyorum bir pabucun maliyeti yüz dolarsa üç yüz dolara çıkacak belki. Ya bu yüzden de hani bu yapmaya çalıştıkları biraz da hani şov gibi geliyor bana. E, Amerikan halkına biraz şov gibi geliyor. Amerika'da işsizlik sorunu yok. Amerika'da nitelikli iş sorunu var. Çünkü Amerika'da eskiden neydi? Çalışan insanlar gider sanayide, fabrikada çalışırdı. bin dokuz yüz kırklar, elliler, altmışlarda, yetmişlerde. Ama şimdi artık iyi eğitimli, İyi bilen, yani üniversite ve hatta yüksek lisans olan insanlar iyi iş buluyor. Eğitimsiz insanlar daha kalifiye olmayan, işte garsonluk yapıyor bilmem, ama bir şekilde hayatlarını sürdürüyorlar. Amerika'da bu, yani Trump'ın yaptığı da bunları bir şekilde gaza getirmek, onların oylarıyla bir yere geldiği için, ama Amerika'nın kendi yapısını bozar bir noktaya götürüyor. Bu bir endişe yaratıyor Amerika'da. En büyük sorun da Amerikasız olur mu diyen bir dünya oluşmaya başladı. Ya Amerikasız da yapabilir miyiz diyen, bunu soru işareti oluşturan bir dünya var. Bu en büyük tehdit. Bu tehdit de doğal olarak Amerika'da sorgulanıyor bu. Handoff toplantıları ya da meetingleri çok önemli. Bakalım Trump dönemin sonunu getirecek mi? Yani ben de <laughs> heyecanla bekliyorum çünkü yaptığı şeyler çok agresif, delicesine. Dün e, paniği yaratan neydi ben size söyleyeyim. Paniği yaratan zaten yeni bir haber değildi. Paniği yaratan Trump'a bu sorulurken Trump'ın siz benim golfte kazandığım turnuvadaki birinciliği gördünüz mü diye gazeteciyi sorgulamasıydı. Ya bu kadar umarsızsınız durumu biraz paniğe yarattı bence.
Evet.
Evet.
Ben petrolü de özellikle konuşmak istiyorum çünkü Burcu hocamızla da az önce değindik.
Çok değişik bir dönem. Tabii.
E, Merkez Bankası, bizim Merkez Bankamız açısından da takip edilen bir e, gösterge.
Evet.
Şimdi Brent altmış beş, W T I altmış doların altını gördü ve bu iki bin yirmi birden bu yana en düşük seviyeydi. Sabah bakarken e, B O F A'dan en kötü senaryo için elli dolara düşeceğine dair bir öngörü okudum ben. E, siz buna katılır mısınız? E, petrol fiyatları ile ilgili ne öngörürsünüz?
Petrol fiyatlarının düşeceğine dair görüntü gayet açık. Çünkü birincisi resesyon beklentileri var. İkincisi de e, geçmiş dönem Rusya'ya yapılan ambargolar veya ambargo benzeri şeylere baktığınız zaman en çok yapılan şeylerden biri petrol fiyatlarını düşürme operasyonudur. Çünkü Rusya'nın en büyük geliri petroldür. Buradan kaynaklı bir durum var. Yani o yüzden petroldeki fiyatta tabii şey var artık. E, karbonla ilgili durumlardan kaynaklı petrol değil de diğer farklı enerji türlerine yönelme de dünyada önemli bir etken ama asıl etken resesyon beklentiler gibi görünüyor. Çünkü önümüzdeki dönemde ekonomiler büyümeyecek. Büyümeyecekse o yüzden çok da fazla e, petrol gibi ürünlere ihtiyacı kalmayacak beklentisi burada aşağı getiriyor. Bir de arz fazlalığı yaratan bir durum var Amerika tarafında ve e, OPEC tarafında. Bu da petrol fiyatlarının elli dolara gelme olasılığını bence de kuvvetli olduğunu gösteriyor.
Önemli, o zaman Merkez Bankası'nın eli biraz bu açıdan en azından rahatlayabilir.
Rahatlar mı?
Enflasyonla mücadele konusunda biraz destek olabilir.
Hı hı.
Hani tek başına çözmez ama bilmiyorum ne der Sayın Sevgen.
Hı hı.
E, tabii tabii doğru. Yani şimdi bizim özellikle cari açık tarafının en büyük sorunumuz bu e, özellikle akaryakıt, pardon petrol gibi enerji tüketimimiz. Bu en büyük sıkıntımız gibi görünüyor. E, bu noktada rahatlatıcı aşikar. Şimdi mazotu da ya geldi ya gelecek, indirim gelecek bugünlerde ya da geldi galiba. Bu tür şeyler tabii doğal olarak bizim enflasyonumuza etki yaratacaktır ama bizim enflasyonumuzda ana etkiyi hala insanlar konuşmak mı istemiyor? Notlarına dahil mi etmiyorlar? Kamu maliyesi konusunda tasarruf yapılmıyor. Tasarruf olmadıkça, yani siz havuz var, havuzun altında kocaman bir delik var. Siz havuzu doldurmaya çalışıyorsunuz. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Asıl enflasyonist beklentilerle ilgili sıkıntımız buradan kaynaklanıyor.
Peki.
Peki.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık Nuri Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi
Ağzınıza sağlık. Çok
Aklınıza sağlık.
yayınlar diliyorum.
teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkürler.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.